Herkese selamlar. İyisinizdir umarım. Kanalımızı ve haliyle ilk videomuza hepiniz hoş geldiniz. Videoyu şimdiki zamanda izliyorsanız direkt zaman kaybetmeden kanalımıza abone olup ilk takipçilerimizden olabilirsiniz. Videoyu gelecekten atladıysanız buraya kadar gelip abone olmadan gitmek olmaz. Ayrıca bildirimleri açarak da yepyeni ve kaliteli videolarımıza anında ulaşabilirsiniz. İlk video olarak da siz güzel takipçilerimizi biraz şaşırtmak istedik. Boş yapmadan videoya geçmek istiyorum. Çünkü videoda yeterince boş olacak. İyi seyirler. İlk boş bilgimizi duyduğunuzda direkt videoyu kapatma isteği gelecek. Sakın o hataya düşmeyin. Videodan sonra arkadaş ortamında en kültürlü sinema sever olma olasılığınız tam olarak %62. Madde 1. Star Wars'taki Yoda karakterinin aslında kaç ayak parmağı olduğunu kimse bilmiyor
Nasıl ya? Olur mu öyle şey? Onun şey yok mu ya filmleri falan?
diyenler için de herhalde ona da yönetmenler karar verememiş. Çünkü ilk Star Wars filminde Yoda'nın tam 3 parmağı var. 2 film sonra herhalde beğenememişler ki arkadaşa bir parmak daha eklemişler. 5. filmde yönetmen parmaklar karizmayı bozuyor demiş olsa gerek ki hiç göstermemeyi tercih etmişler.
Train yourself to let go of everything you fear to lose.
Madde 2. Titanic'te koca kapıya tek başına sığmasıyla çok konuştuğumuz Kate ablamız 2005 yılında verdiği bir röportajda eğer bir soykırım filminde oynarsınız Oscar kazanmanız garanti diyerek bir şaka yapmıştı. Buraya kadar sıkıntı yok ama bunu söyledikten tam 4 yıl sonra kendisi The Raider filminde soykırım suçu işleyen bir kadını canlandırmıştı ve bilin bakalım sonra ne oldu? Madde 3. Şu sıralar Çinlilerden pek haz etmediğinizi düşünüyoruz. Sonuçta adamlar virüsü dayadılar dünyaya. Şu anda kendileri sinemalarda ve havuzlarda gezerken siz de evinizde bizi izliyorsunuz. Ama bu madde az da olsa içinizi rahatlatır umarım. Şimdi zaman yolculuğu filmlerinin tamamı yasak.
Aynen aynen, bildiğin yasak.
Çin hükümeti zaman kavramının bozulmasını pek sevmiyor anlaşılan. Ne televizyonda ne de sinemalarda bu tarz filmlerin vizyona girmesini yasaklamış abimiz. Madde 4. En sevdiğimiz filmlerden Interstellar'daki Matthew abimizin başrolünde yer aldığı Sınırsızlar Kulübü filminin makyaj bütçesi tam olarak 250 dolarmış. Duygu Özaslan'ın bile fondöteni 750 lirayken üstüne bir de bu filmin makyaj ekibi 250 dolar ile en iyi makyaj ve saç tasarım Oscar'ını bile kazanmış.
I'm Rayon.
Congratulations. Fuck off and go back to your bed.
Madde 5. 97'de çıkan Alien filminin bir sahnesinde Sigourney ablamızın arkası dönük bir şekilde potaya basket atması gerekiyormuş. Tabi bu sahne birkaç kere çekilip montajla birleştirilecekmiş. Fakat bu ablamız kahvaltıda 1 kilo bal yediği için tek deneyişinde basket atmayı başarmış.
The hell are you?
Dikkat! Sıradaki maddemizi duyduğunuzda aynen şu tepkiyi verebilirsiniz. Bizim gibi bazı işsizler, çok sevdiğimiz ve en çok da Sherlock karakterinden tanıdığımız Benedict abimizin soy ağacını oluşturmaya karar vermişler. Ama bundan da önemlisi, site çalışanlarından hiçbiri neden diye sormamış. Liste aşağıya doğru ilerledikçe ilginç bir isim keşfetmişler. Bu isim de kim dersiniz? Bizzat Sherlock Holmes karakterinin yaratıcısı Arthur Conan Doyle abimiz. Kendisi Arthur abimiz ile 16. kuşaktan kuzen oluyormuş. Şimdi bu tepkiyi verebilirsiniz. Diğer bomba maddeye geçmeden önce hemen kısa bir duyurumuz var. Yaklaşık 12.000 takipçimizin bulunduğu Instagram sayfamızı takip etmiyorsanız hemen bir bakmanızı öneririm. Birbirinden güzel replikler, sahneler ve talk show'ların falan paylaşıyoruz. Duyurularımızdan ilk önce haberdar olmak istiyorsanız sayfamıza bekleriz. Ayrıca yakın zamanda videolarımıza sizlerin arasından konuk almayı düşünüyoruz. Takipte kalarak bütün gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Madde 7. Küçükken izlerken kendisinden korktuğumuz ama büyüdükçe çok sevdiğimiz Shrek, görünüşünü aslında gerçek bir insandan alıyormuş. Esinlenen kişi yani Morris abimiz Shrek'in ilk prototip versiyonuymuş. Ayrıca zamanında en çok izlenen güreşçilerden biriymiş. 17 yaşında yakalandığı bir hastalığı sebebiyle kafası, elleri ve ayakları orantısız bir şekilde büyümeye başlamış. Hatta bir zamanlar bazı filmlerde kendine rol bile bulmuş. Madde 8. İnsanlar tarafından sıkça benzetilen Matt Damon ve Mark abimiz bu olaylara karşı aralarında bir anlaşma yapmışlar. Bu anlaşmaya göre birileri onları karıştırırsa ve olayı hiç karışmayacaklarmış ve o kişiymiş gibi çaktırmadan olaya devam edeceklermiş. Madde 9. Oscar ödülleri 1939 yılına kadar isimsiz bir şekilde veriliyormuş. Yani herhalde akademinin verdiği bir ödül olarak da biliniyordu. Oscar ödüllerinin ismini veren olay ise yok. Yani yok derken neden Oscar ismini aldığı tam olarak bilinmiyor. Herkesin kafada farklı farklı teoriler var tabi. Ama en çok bilineni Betty ablamızın ödül alırken şeklini ölmüş kocasına benzetmesi ve ona bu şekilde hitap etmesi olmuş.
Madde 10. IMDb listesinde birinciliği tartışılır tartışılmaz Esaretin Bedeli iyi bir filmdir. Frank abimizin yönetmenliğinde Andy ve Red karakterini izlemek bir zevkti. Ama aslında filmin orijinal hikayesinde bu abilerimiz daha farklıymış. Kitabın yazarı Stephen King Red karakterini kızıl saçlı bir İrlandalı olarak tasarlamış. İsminin Red olması da buradan geliyormuş. Madde 11. Chinatown filmleri sırasında çapkın Jake abimiz Anjelica Huston ile birlikteymiş. Ama işin ilginç kısmı, Anjelica ablamızın babası yani Jake abimizin filmdeki rol arkadaşı ve aynı zamanda baş düşmanı John Huston abimizmiş. Bunlar garip değilmiş gibi. Anjelica ablamızın seti ziyaret ettiği gün babasının karakteri Jake abimizinkine "Kızımla yattın mı?" repliği denk gelmiş. Yani anlayacağınız olay iyice Türk dizilerine dönmüş.
Jesus. <laughs> That Barney.
He looks like he's got a lot of problems. All right, Bobby, let's show that clip one last time.
Drive filminin yönetmeni Nicholas abimiz ehliyet sınavlarından tam 8 kez kalmış. Bu arada film gerçekten çok mükemmel. İzlemeyen varsa hemen şu an videodan çıkıp videoyu beğenip tabii filme uçabilir. Sean Connery abimiz The Matrix, The Lord of the Rings, Jurassic Park, Indiana Jones 4 ve Blade Runner gibi filmlerden gelen rol tekliflerinin hepsini reddetmiş. Ne vereyim abime? Matrix'teki Neo karakteri için ilk düşünülen isimlerden biri Will Smith abimizmiş. Ancak Smith abimiz Matrix yerine gidip 4.9 IMDb puanlı Vahşi Batı filminde oynamayı tercih etmiş. İlk videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyen herkese teşekkürlerimizi sunarız. Eksiklerimiz vardır ama yavaş yavaş hepsini kapatıp iyi bir kitle yakalarız umarım. Herhangi bir öneriniz, sorunuz, eleştiriniz varsa yorumlara bırakmayı unutmayın. Bu arada bu video serisini ilerletmeyi düşünüyoruz. Sizin de hoşunuza gittiyse videoyu beğenebilirsiniz. Beğenilere göre ikinci videoyu çekeriz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.